Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Force Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Azmut var. Azmut, hoş geldin.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Tennyson?
İyi.
Ay
Böyle gökyüzünde böyle bir köy bulduk ama ne köyü olduğunu bilmiyoruz. E, affedersiniz, burası ne köyü? Burası Gökyüzü Köyü. Burası Gökyüzü Köyü'ne hoş geldiniz. Gökyüzü Köyü mü?
Ay ben bu adamı hiç sevmedim be.
Gökyüzünün ortasında bir köy ya.
Seni de sevmiyorum zaten. Ay sıkıştım. Köyü sevmedim köylüler. Siz nasıl köylüsünüz be?
Emin... Azmut bak ayıp oluyor ama ha.
Seni zaten hiç sevmiyorum Tennyson. Bir sus.
Hani Omniverse, ama Omniverse'ü seviyorsun.
O akıllı çocuk ama.
Ben de akıllıyım ama ikiniz de benden çok sır saklıyorsunuz.
Tamam, ne olacak? Sır sakladık. Suç mu işliyoruz? Arkadaşlar hem siz sürün. Bazı sırlar iyi tutulan sırlar olmalı değil mi?
Ama ama ben de çok meraklıyım yani.
Tamam, Tennyson da meraklıydı ama merakını sonunda yitirdi. Ve sonunda ona her şeyi anlattım. Sıra sana geldi küçük Tennyson.
Ben küçük değilim, tamam mı? Daha on altı yaşındayım.
Bana göre hala küçüksün, hem daha genç değilsin. Köylüler buradaki sandıklar neden boş?
Of, günlerdendir beri Omnitrix kafayı yiyor. Sürekli ne anlama geldiğini bile anlamıyorum.
Ne diyor ki?
Yani bilmiyorum, sanki güncellenme saati gelmiş gibi.
Onu sadece ben yapabilirim. Ay! Ay! Buna ver. Ben bu köyü sevmedim. Gidiyorum ben buradan.
Azmut, geri dönemeyiz. Yukarısı aşağısı toprak. Düş, gittin mi ölürsün.
Sende sulu hiçbir şey yok mu?
Üzgünüm maalesef.
Ultimatrix'te zaten.
Ultime ne?
Umato. Umato. Umato da yok burada işte.
Olamaz olamaz olamaz.
Ne oldu?
Ee, yok bir şey. Her şey gayet yolunda.
Tennyson. Şu yanlara gideceğim ben. Ay çıkamıyoruz ya. Burası nasıl bir yer?
Ya bir şekilde çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Ya bana zıplayan bir şey versen iyi olur.
Ne gibi zıplayan neyin var ki senin?
Ya zıplayan bir şey yok da ama yüzen kanadımı açar mısın? Hadi be.
Omnitrix yüzen kanı, yüzen kanadı açmak kodu bir bir iki üç beş altı yedi yüz.
Kod doğrulandı. Kanat dönüşüme müsait.
Nanomek.
Ne ne alaka be?
Affedersin. Hemen eski halime döneyim.
Bunu ne zaman buldun sen?
Bilmiyorum. Dün gece açtı. Ee, hatırlamıyorum açtığımı.
Neyse.
Yüzen kanadı kapatsana be. Nanomek'te idare ederim ben.
Tamam, güzel kanadı kapatma kodu bir bir iki üç beş yüzme.
Kod doğrulandı. Yüzen kanat çevrim dışı.
Ay. Ben uzaylıya dönüşemiyorum. Bende saat yok çünkü. Ne yapacağız? Bana kova lazım. Sende kova var mı? Kova kova. Sende elmas kafa açık mı?
Yeterli biçimde yeterli bir şekilde uçamıyorum Azmut, yardım et.
Bakayım neye dönüştün? Nano neyine dönüşsene. O mitsiz kafayı mı yedi yine? Anlaşıldı, bak suyun içine gir. Şimdi dediğimi yap.
Aa, tek Aa ben bunu açtığımı hatırlamıyorum tek hücreyi.
Ben açmıştım dün. He, o formdayken sen uçamıyorsun yalnız.
Ama Nanomek'e dönüştüğüm zaman uçamıyorum.
O kadar emin misin?
Tamam. Yüzen kanat açma kodu kod iki üç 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 dokuz. Kod doğrulandı. Yüzen kanat dönüşüme müsait.
İkinci koduyla biliyor he bir de.
Fırtına bin. Tamam, fırtına beyin çalışıyor.
Uçamıyorsun. Tamam bak gel şöyle bir şey yap. Bak şöyle bir şey yap şimdi. Dümdüz git.
Evet.
Suyun içine girdin mi?
Evet.
Sonra ilerletme tuşuna bas.
Böyle mi?
Evet. Böyle. Dur beni bekle.
Büyük korku.
Yalnız bazılarımız uçamıyor.
Sana bir ara elet, bir gün sana Elytra ile uçma dersi vereceğim.
Benle dalga geçme seni yaratık.
Hem ben uçmayı biliyorum bir kere. Ben aşağı nasıl ineceğim? Şöyle yavaştan yavaştan gideyim o zaman.
Azmut hızla düşüyorum.
Sabah.
Aa.
Neyse ben ışın, benim ışınlanma makinem vardı. Tenisine be Üniversite değiştireyim ben. Tamam değiştirdim.
Oo. Tamam. Sonunda yüzeye indim. Ama
Neredeyim ya? Azmut beni duyuyor musun Azmut?
dönüyorum, ne oldu?
Ya herhalde senin ışınlanma makineni kullandın. Beni yer değiştirdin.
Tamam. Force Alien Force ışından. Galiba büyük korkuyla uçarken düştü.
Azmut ben bütün uzaylılarımı açmıştım.
Benden habersiz mi?
He.
Azmut. Of. Of. Ben de dün gece bütün uzaylı D N A kodlarını açmıştım. O A- Azmut. Ne? Ben ayrıca bütün uzaylı D N A kodlarını açtım. Ne? Yemin ederim ben on binden izin al- ben Ultimate benden izin aldım valla.
O çocuklar. Ya ben Azmut'u yer değiştirdim. Onu şey. Neydi abi? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin fantastiği bu?
Galiba zaten güncelleme sorunu var. İkide bir dönüş istediğim uzaylılara dönüşemiyorum.
Yok bunda kafa gitmiş belli.
Of, Azmut neredesin?
Azmut yok, benim yerime ışınlandı. Şöyle ben varım Universe.
Azmut, bu Omnitrix kafayı yedi. Yanlışlıkla galiba uzaylı X yedim galiba.
Sen bana şaka mı yapıyorsun? Ben Azmut değilim.
Azbot eğer bir Azbot galiba bu şeyin güncelleme saati geldi. İkide bir İkide bir
Error mü veriyor?
Evet, böyle ikide bir öyle şeyler verip duruyor. Acaba bu acaba ne istiyor bu? Bana bir açıklar mısın?
Demek ki seni istemiyor.
Arkadaşlar bir saniye hemen gel. İnanamıyorum bir ah, <gasps> yaratıcı. Arkadaşlar kusura bakmayın, yaratıcıdan bir şey aldık. Özür dileriz. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Ama inanmıyorum, inanmıyorum ya. O Matrix yok oldu. Bir anda puf diye üstünden çık, puf diye patladı ya. Ne yapacağım ben ya? Üf. Bari şuradan elma yiyeyim.
Tak tak tak. Tak tak tak.
Geliyorum.
Postacı. Size bir tane hediye var.
Hediye mi? Benden hediye yok. Benden hediye gelmedi ki.
Tak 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 tak.
Merhaba. Post, posta kutusuna koyabilirsiniz.
Ee, beyefendi ben direkt size vereyim. Ee, buyurun. Ultimate Ben diye birisi size bunu vermemi istedi. Ben tesisatçılardanım.
Aa!
Ee, siz ilk önce istiyorsanız bir kitabı okuyun.
Benden sana bir hediye.
Bu Ultimate benden geldi. Size böyle bir saat ver. Ay kendi saat. Ee, şu böyle bir saat vermemi istedi.
Bu ne? Ultimatrix.
Ya bir de durun durun gitmeyin. Bir de şöyle bir şey söylememi istedi. Bu sizin önceki saatiniz patladığı için e, bu onun gelişmiş saatiymiş. Bunu size vermemi de söyledi.
Ama onun ama onun saati.
He, onun kendi saati var. Onun saati göğsünde.
Ha doğru, onun da Ultimatrix'i vardı, evet. Ha, eğer bir ara ben on bine uğrarsanız ona ona selam söyleyin.
Yok, bu Ultimate Ben.
Tamam. Ne koydunuz acaba efendim?
Hiçbir şey, öylesine bakıyorum.
Neyse hadi görüşürüz.
E, bakayım bir. O gündüz dolmuş ya, neyse. Görüşürüz.
Dırr, aa, Ultimate Ben beni arıyor, ne oluyor ya? Alo ben. Aa, Ultimate Ben. Nasılsın? Hediye ama hediyemi aldın mı? Evet evet aldım. Ya bir şey soracağım. Bu senin bu Ultimatrix nedir ki? Bu Ultimatrix senin dönüştüğün uzaylıların en güçlü hallerine dönüşmeni sağlıyor.
Dene yeri ama dışarıda denesen daha iyi olur. Doğru söylüyorsun.
Yuhu. Aa, abi Ultimate saatini beğendin mi?
Se- senin bu konuda haberin vardı değil mi?
Yani Ultimate beğendi. Ben on binin hazırladığı bir sürpriz, bana da haber verdiler. Neyse evine giriyorum.
Yeni uzaylılar.
Nasıl uzaylı ikisinin de mi var?
N R G. Dört kol su kamçısı.
Festeğin var mı festeğin?
Festek bile var.
Ha bende yok. Bende şimşek kız var işte ya.
Ben bunları hiç tanımıyorum. Amfibiyanı, Clockwork'ü, yaban köpeği, teras bir nanamaki.
Ee, bunlar Ultimate uzaylılar ve bunu Azmut hazırladı. İstiyorsan Azmut'a gidip teşekkür edebilirsin. Dur onu ben öldürürüm sen. Hadi uzaylıya dönüşsene yeni bir tane uzaylına.
Ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Üzerine tıkla. Oradan şeye dönüş.
Çamur ateş bu ne? Ultimate çamur ateş.
Lan ne yapıyorsun?
Aa, bu da ne?
Yangın çıktı.
Mavi ateş mi?
Tabii sen mavi ateşsin. Hayır öleceğim. Aa. Aa.
Yananmış. Cadı öldü. Ee, e, e, olamaz. Hayır, ne yaptım ben?
Ay. Uy. Neyse ya ben evimde biraz dinleneceğim.
Vay canına. Ee, nasıl, beğendin mi? Evet, beğendin mi?
Şöyle bir ben şeye dönüşeyim o zaman. Dinlendirici bir uzaylımız. Tamam arkadaşlar, artık video bitti. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Omnitrix'imiz güncellendi.
Bay bay.
Daha fazla böyle böyle bu seriler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.